Kırlı Mahallesi'nde Kırlı İlkokulu ve Ortaokulu'nu ziyarete geldik. Hem proje sınıfları var hem de zeka oyunları sınıfları var. Onları görmek istedik. Hem de okul müdürümüzle okulun imkanları hakkında biraz sohbet edeceğiz. Bakalım okulumuz nasıl bir okul? Çünkü bu okulun bir sürü merkezdeki okullara göre daha avantajları var. Bunları görmek istedik. Programa katkı sunmak istedik. Kırlı İlkokul Ortaokulumuzda sizinle beraberiz. İsminizi öğrenebilir miyim?
Tuğba Apaydınlı, Görsel Sanatlar Öğretmeniyim.
Tuğba Hocam, şu an hangi sınıftayız ve öğrenciler neler yapıyor burada?
Şimdi burası okulumuzun akıl ve zeka oyunları sınıfı. Öğrencilerimiz öğretmenleri eşliğinde burada başta satranç olmak üzere diğer akıl ve zeka oyunları hakkında hem öğreniyorlar hem oynuyorlar, uyguluyorlar. Burada farklı oyunlarımız var. Mangala, parsel, pentagon, eski ama her zaman oynanan dokuz taş ve de reversi. Bunları öğretmenleri eşliğinde önce öğreniyorlar bilmeyenler, bilen öğrendikten sonra da birlikte uygulama yapıyorlar, oynuyorlar çocuklar.
Peki böyle bir sınıfın okulda öğrencilere katkısı nasıl oluyor?
Bizim için çok büyük bir kazanç tabii. Çok büyük bir okul değiliz ama tam donanımlı bir okuluz. Burada amaç çocukları sınıfın dışında herhangi bir ortamda farklı bir atmosferde biraz daha zeka geliştirici, hem oyun oynayıp hem düşünebilecekleri bir ortam olması. Bunun için de çocukların çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Okulumuzun da öyle olduğunu düşünüyorum ve çok da güzel faydalanıldığını düşünüyorum.
Tuğba Hocam'la konuştuktan sonra biraz da burada satranç oynayan çocuklarla sohbet etmek istiyorum. Merhabalar.
Merhaba.
İsmini öğrenebilir miyim?
Efe.
Efe'cim, sen satranç ne zaman öğrendin? Burada mı öğrendin?
Çok önceden biliyordum.
Nasıl, kendini geliştirdin mi bu oyunda?
Evet.
Peki bu sınıfın sana nasıl katkıları oldu? Böyle bir sınıfı okulunda görmek, böyle bir ortama sahip olmak nasıl sence?
Güzel. <clears throat> Canımız sıkıldığında buradan öğretmenlerimizden izin alıp gelip oynayabiliyoruz. Okulumuzda yani canımız sıkılmıyor hiç teneffüslerde. Genellikle buraya gelip oynuyoruz. Bütün öğretmenler de istediğiniz zaman götürelim diyor zaten.
O zaman güzel. O zaman size başarılar diliyorum. İyi olan kazansın diyorum.
Şöyle geçelim. Hemen bir tane de böyle bir kızımızla konuşalım. Merhabalar.
Merhaba.
İsmini öğrenebilir miyim?
Elif.
Elifçiğim, sen satrancı daha önce biliyor muydun?
Evet.
Peki nasıl kendini geliştirdin mi satrançta?
Evet, öğretmenlerim sayesinde evet.
Peki az önce Tuğba hocamla da diğer oyunlar hakkında konuştuk. Onlardan bilgi sahibi misin? Onları oynamayı biliyor musun?
Mangalayı biliyorum. Hedef 5'i. Parseli yeni öğreniyorum.
Parseleyim. Peki bu oyunların sana nasıl katkısı oluyor?
İleride işime yarayabilir. Zeka oyunları öğretmeni olabilirsem belki. Ya da bir turnuvalara falan katılırsam işime yarayabilir.
Peki okulunuzda böyle bir sınıfa olması, böyle bir sınıfa sahip olmanız nasıl bir duygu? Sence güzel mi bu sınıfın yararlı olduğunu düşünüyor musun?
Evet, düşünüyorum. Özel okullarda bile bu imkanların çoğu olmuyor biliyor. Bu köy okuluna göre bence çok güzel bir şey.
O zaman size başarılar diliyorum. Okulumuzun şu an fen laboratuvarındayız. Fen bilgisi öğretmenimle beraberiz. İsminizi öğrenebilir miyim?
İsmim Seval Kutanis, Fen Bilimleri öğretmeniyim.
Hocam sizin burada nasıl bir avantajınız var? Fen laboratuvarı kim tarafından yaptırıldı, ne zaman yaptırıldı ve öğrencilere bu laboratuvarın katkıları nelerdir? Bunlardan kısaca bize bahseder misiniz?
Tabii ki. Ben bu okulda yaklaşık olarak 12 yıldır bulunuyorum ve ilk geldiğim zaman okulumuzda fen laboratuvarı mevcut değildi. Laboratuvarın yaptırılmasında makine mühendisi Hüseyin Bilkay destek olmuştur. Ona teşekkür ediyoruz. Böylelikle laboratuvar yaptırılmasıyla beraber fen derslerimizi laboratuvar ortamında işliyoruz. Bu da öğrencilerimizin fen kavramlarını yaparak, yaşayarak öğrenmelerine fırsat sağlıyor. Öğrencilerin deneylere karşı ilgisini, merakını, araştırma duygusunu daha çok artırdığı için fen dersini daha çok seviyorlar diyebilirim. Görüldüğü gibi araç gereçlerimiz ve donanımlarımız mevcut.
Evet, ben de burada birkaç malzemenizden almıştım, dolaplarda gördüm. Çok güzel bir şekilde öğrencilerin bu tür şeyleri direkt bu şekilde görmesi hani daha onlara katkı sağlıyor.
Hı hı.
Bir de fen derslerine herhalde ilgileri daha da fazla artıyor. Hani genelde benim zamanımda, <laughs> yani benim zamanımda diyorum, kendimi çok yaşlı hissediyorum ama bizim zamanımızda bu kadar imkan olmadığı için biz fen dersini direkt hani sadece anlatım olarak işlediğimiz için aslında birçok şeyden mahrum kalıyorduk ve pek sevemiyorduk.
Evet.
Ama böylelikle öğrenciler bu tür malzemelerle birlikte daha çok seviyorlar fen derslerini. Bu da tabii öğrenimlerine katkı sağlıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle öğrencilere konular somutlaştırıldığı için, görselleştirildiği için kalıcı öğrenmelere neden oluyor diyebiliriz. O da ilgisini artırıyor dediğim gibi.
Bilime karşı daha çok merak uyandırıyor, araştırma duygusu daha çok artıyor diyebilirim.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Burada ne yapılıyor? Yani bu ne işe yarıyor? Ben tam öğrenemedim.
Tabii ki, evet.
Burada musluk var ama ateş çıkıyor dediler için.
Evet, burada 4 tane ünitemiz var. Bu ünitelerin her birinde aslını sorarsanız burada öğretmene ait ünite var ve burada ben kontrol bende aslında. Burada açma ve kapama tuşlarını yapıyorum. Elektriği gönderebiliyorum. Sular, gördüğünüz gibi musluklar var. Musluklardan yani orada şey ona temas, onu kontrol edemiyorum. Yani hepsinde mevcut ama buradan istediğim üniteye basarak gaz çıkışını verebiliyorum, elektrik çıkışını verebiliyorum. Böylelikle yani laboratuvar güvenlik önlemini de almış oluyoruz aslında öğretmen kontrolünde tutarak.
Şimdi okulumuzun kütüphanesine geldik. Türkçe öğretmenimizle beraberiz. İsminizi öğrenebilir miyim?
Eylem Sayan.
Eylem Hocam, burası ne zaman yaptırıldı? Yaptırıldıktan sonra öğrencilere nasıl katkısı oldu? Öğrencilerin kütüphane ilgileri arttı mı, artmadı mı? Bununla alakalı bize kısa bir değerlendirme yapabilir misiniz? Bir de kütüphaneyi tanıtabilir misiniz?
Tabii kütüphanemiz yaklaşık 6 yıl önce Perşembe Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği tarafından yaptırıldı. Ve bu şekilde de gördüğünüz gibi renkli bir ortam yapıldı. Çocuklar tabii ki o yeni ortama gelince daha okumaya ve kitaplara ilgileri arttı. İlkokul öğrencileri ve ortaokul öğrencileri için ayrı bölümlerimiz var ve her gün bizim belirlediğimiz ve kontrol ettiğimiz nöbetçi öğrencilerimiz var. Onlar da kitap alışverişini takip ediyorlar. Zaman zaman biz Türkçe öğretmenleri olarak okuma derslerimizde burada yapabiliyoruz, kütüphanede yapabiliyoruz. Yani çocuklar bilgisayar sayesinde de yine araştırmalarını yapabiliyorlar aynı zamanda. Ve zevkle de kitap okuyorlar. Sıcak bir ortam oluşmuş oldu böylelikle.
Teşekkür ediyoruz hocam size.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Çok sağ olun. Şimdi okulumuzun mescidine geldik. Din kültürü öğretmenimizle beraberiz. İsminizi öğrenebilir miyim?
İsmim Fazilet.
Fazilet Hocam, buranın öğrencilere katkısı nasıl oldu? Öğrencilerin mescide, din kültürüye bakış açıları değişti mi sizce?
Evet, biz seçmeli Kur'an-ı Kerim derslerinde ve din kültürü derslerini burada işliyoruz. Özellikle uygulama gerektiren konularda mutlaka mescidi kullanıyoruz. Aktif olarak da çocuklar buraya gelerek cami adabını, cami kurallarını öğrenmiş oluyorlar. Bu da onlar için büyük bir artı. Amacımız neslini bilen, ahlaklı, saygılı bir öğrenci yetiştirmek. Bunun için burasının da çok faydalı olduğunu düşünüyoruz biz.
Şimdi okulumuzda bilişim teknolojileri sınıfındayız. Aslında robotik kodlama sınıfındayız ve bilişim teknolojileri öğretmenimizle beraberiz. İsminizi öğrenebilir miyim?
İsmim Elif Ezel Koç.
Hocam, öğrencilerin bu sınıfa katkıları, yani şöyle ilgileri nasıl oldu ve bu sınıf ne zaman okulumuza kazandırıldı?
Robotik kodlama atölyemiz bu sene başında okulumuza kazandırıldı. Önceden eski bilgisayarlar ve eski sıralarla Böyle bir sınıfımız mevcuttu ama şimdi son modern bilgisayarlar ve mekanik setlerle beraber sınıfımız zenginleştirildi. Bu sınıf bir DOKAP projesi. Çocukları dijital becerilerle donatmak ve onları geleceğin dünyasına hazırlamak için bu şekilde bir projeyle biz bu sınıfımızı kurmuş bulunduk. Bu sınıfın açılmasıyla beraber öğrencilerimiz daha hevesle gelmeye başladılar bu sınıfa. Çünkü önceden bilgisayarları kullanmak için sıra bekliyorlardı ve bilgisayarlarımız eski ve yavaştı, istedikleri gibi kullanamıyorlardı. Ama şimdi bilgisayar sayısı yeterli ve öğrencilerimiz kendi öğrenmelerini kendi destekleyebiliyorlar. Burada tek başlarına bilgisayarları kullanabiliyorlar. Sadece bilgisayarları da değil, buradaki mekanik setleri, yine buradaki robotumuzu öğrencilerimiz kendileri tasarlayarak yaptılar. Aynı şekilde 3D yazıcımız da mevcut. Burada da kendi hayal güçlerini kullanarak bu sınıfta tasarlayabildikleri ürünleri bu şekilde sergileyebiliyorlar. Öğrencimiz de anlatabilir isterseniz.
Evet, o zaman hemen öğrencimizin yanına gidelim. Merhabalar.
Merhaba.
Senin ismini öğrenebilir miyim?
Ayşenaz Aydın.
Ayşe'cim bize bu 3D yazıcıdan bahseder misin?
Tabii ki de. İlk başta bu aletimizi fişe takıp ısınmasını bekliyoruz. O sırada bilgisayarlarımızdan tasarlayacağımız modeli ayarlıyoruz ve onu flaşa aktarıyoruz. Sonra ayarlar kısmından bu flaşı ona gönderip başlatma tuşuna basıyoruz sadece. Ucuna taktığımız filament 220 120 derecede. Şu an yüzeyde 50 derecede ısıda. Şu an bu gördüğünüz tavşanı uyguluyor.
Yani şu an tavşan tekrar üretiliyor ve bunlar bu tavşan ve buradaki masanın üzerindeki diğer şeyleri bu 3D yazıcıyla beraber ürettiniz.
Evet. Evet.
Peki bu yazıcı ne zaman geldi buraya ve siz bunu nasıl öğrendiniz?
Bu sene buraya yeni başladık. Yani bu sene kullanmaya başladık ve öğretmenlerimiz sağ olsun hani bize öğrettiler bunları.
O zaman bu yazıcının peki hani sizin ilginiz arttı mı bu yazıcıya, böyle merak uyandırdı mı?
Evet.
Daha farklı neler düşünüyorsunuz? Aklınızda böyle ufkunuzda şeyler şekillendi mi bir şeyler?
Tabii ki de hani mesela nasıl modellendireceğimizi düşünüyoruz. Hani ne gibi şekiller çıkarabileceğimizi düşünüyoruz. Hayal gücümüzü biraz daha genişletebiliyor.
Evet, mesela anahtarlıklar yapmışsınız, harfler kodlamışsınız.
Evet.
Burada küçük minyatür hayvanlar yapmışsınız.
Evet.
Daha da geliştirmeyi düşünüyorsunuz.
Evet.
O zaman sana başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Gördüğünüz gibi ben de müzik kulağı hiç yok ama denemeye çalıştım. En azından hani benden yaş gitti demiyorum ama çocuklar için bunlar çok büyük avantajlar. Biz zamanımızda böyle şeyler hiç görmemiştik. Tekrar ediyorum, sürekli söylüyorum ama gerçekten görmedik. Bunların yeni nesillere bu şekilde aktarılması, ders olarak öğretilmesi büyük katkı sunuyor.
Zühtü Yanık, 4 Ekim 2019 tarihinden itibaren Kırlı İlkokulu ve Ortaokulu'nda eğitim yöneticisi olarak görev yapmaktayım. Tabii okulumuz tarihi ve mazisi oldukça eskilere dayanan bir kurum. Okulumuz 1950'lerden günümüze kadar eğitim öğretim faaliyeti vermektedir. Bu vesileyle 1950'lerden günümüze kadar okulumuza hizmet eden idareci ve öğretmenlerimize teşekkür ediyor, onları saygıyla anıyoruz. Biz eğitim öğretim sürecinde güler yüzlü, mutlu okul anlayışını benimseyip bu anlayışa göre hareket etmeye çalışıyoruz. Nasıl oluyor bu? Öğrencilerin güler yüzlü ve mutlu olduğu, öğretmenlerin kendilerini mutlu hissettiği ve yüzlerinin hep güldüğü, velilerimizin mutlu ve güler yüzlü bir okula sahip oldukları bir kurum inşa etmeye çalışıyoruz. Tabii insanların, öğrencilerin güler yüzlü ve mutlu olabilmesi için bu kurumda başarının, çalışkanlığın, teknolojiye ayak uydurmanın da yakalanması gerekiyor. İşte bu anlayışla biz okulumuzun önce ihtiyaçlarını tespit ettik. İlk yapmamız gereken kronik bir sorun haline gelen çatıydı. Okulumuzun çatısı İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz tarafından tamamen yenilendi. Çatıdan sonra sıra okulun dış cephesinin boyanmasına gelmişti. Ancak boyama işlemi oldukça zor ve sıkıntılıydı. Zemin hangi renk olacak, pencere kenarları ne renk olacak, o renkler birbirine uyacak mı? Bu süreci de biz idareci arkadaşlarımız, öğretmenlerimiz, velilerimiz ve öğrencilerimizle birlikte paylaştık. Anketler, istişareler sonucunda okulumuzun renklerini belirleyip o renklere göre okulumuzu boyadık. Ve çok güzel bir kompozisyon ortaya çıktı. Bizden sonra da il merkezinde ve ilçelerde birçok idareci arkadaşımız bizden fikir alıp okullarını bu şekilde boyatmaya başladılar. Bir örnek teşkil ettik. Bunun için de gayet mutluyuz. Dıştaki onarımlar bittikten sonra tabii ki okulumuzun içinde bir takım kronik problemlerimiz vardı. Yine öğrenci ve öğretmen lavabolarının tamamı kırılarak yenilendi. Bu kırım ve yenilenme tesisatlarının yenilenmesi işleminde İl ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz tarafından yapıldı. Bu sayede öğrencilerimize daha temiz ve daha hijyenik lavabolar imkanını sunmuş olduk.
Lavabolar tabii ki önemliydi. Hallettiğimiz için mutluyuz. Daha sonra tabii il müdürlüğümüz, ilçe müdürlüğümüz bize oldukça destek veriyor. Bunun yanında Kırlı halkı, hayırseverlerine de ulaşmak gerekiyordu. Biz hayırseverlerimize ulaştık. Bu sayede bir tane akıl ve zeka oyunları sınıfı yaptırdık. Bir tane mescit ve din kültürü ahlak bilgisi dersliği aynı zamanda orayı düzenledik. Yine müzik sınıfımızı düzenleyip öğrencilerimizin hizmetine sunduk. DOKAP ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün ortaklaşa projesiyle bir de öğrencilerimize robotik kodlama atölyesi kazandırdık. Bugünün değeriyle 250-300 bin lira maliyetinde bir projeyi öğrencilerimize kazandırdık. Bunlar fiziki çalışmalardı. Bunların akademik başarıyla da taçlandırılması gerekiyordu. Akademik olarak bizim öğrencilerimiz Gülay Bayram Ordu Fen Lisesi'nde, Emre Özdemir Fatsa Fen Lisesi'nde, Aynur Kuş ve Şevval Büyükkol Ünye Fen Lisesi'nde, Çağrı Çalışkan Altınordu Büyükşehir Proje İmam Hatip Lisesi'nde, Resul Özdemir ve Batuhan Bilkay Sosyal Bilimler'de, Pınar Yılmaz ve Şevval Kıymet Arslan ve diğerleri Ordu Lisesi'ne puanla yerleştirdik. Bundan sonra da öğrencilerimizi akademik olarak geliştirmeye devam edeceğiz. Akademik başarının yanında sportif başarı da bizim olmazsa olmazımızdı. Zaten handbol deyince akla direkt Kırlı geliyor. Erkek takımımız geçen sene Ordu il birincisi olarak ilimizi bölgede temsil etme hakkı kazandı. Bölgedeki yarışmalarda da birinci olarak Karadeniz bölgesini Türkiye finallerinde İzmir'de temsil etti. Ve bu bizim için oldukça önemli bir başarıydı. Bu sene daha iyi bir başarıyı erkek handbol takımımızdan bekliyoruz. Bu seneki hedefimiz daha yüksek. Son olarak bu süreçte bizlerden hiçbir zaman desteğini esirgemeyen il ve ilçe müdürlerimize, hayırseverlerimize ve her zaman yanımızda duran Kırlı halkına çok teşekkür ediyor, saygılarımızı sunuyoruz.